Ne göbek ama. Bizim müdürcük her zaman yaptığı konuşmalardan birini yapıyor yine. Sabah öğrenciler içeri alınırken onlara seslenmek müdürcüğün vazgeçemeyeceği bir davranış. O dinleyenleri canından bezdiren konuşmasını yaparken sessizliği sever. Karşısında bin iki yüz öğrenci olsa da kimse konuşmamalıdır. Onun gözünde okul askeri kışladır sanki. Temizlik diyorum. Şey, yani herkes temiz olmalı. Demek istiyorum ki bakın okul temiz, siz de temiz olun. Bir de başkentin göbeğinde oturuyorsunuz. İşte tam bu sırada oldu olanlar. Sessizlikte bir kız öğrenci kendisini kontrol edemeyerek ne göbek ama diyecek oldu. Ses yayıldı dalga dalga. Ta müdürcüğün kulağına kadar ulaştı. Müdürcük küplere bindi. Alı al mor mor oldu. Kulaklarına kadar kızardı. Hırsından kim o terbiyesiz, aile terbiyesi görmeyen kim? Sen çık oradan. Buraya gel. Şeye çık, odama. Müdürcüğün konuşması burada bitti. Öğrenciyi içeriye götürdü. Ona terbiye, aile, görgü kuralları, saygı, sevgi konularında içtenlikli, duygulu bir konuşma yaptı. Beş dakika sonra öğrenci bilgisi, görgüsü artmış ve gözleri yaşlı olarak dışarı çıktı. Müdürcük, müdürcüklüğünü yapmıştı yine.